Evet arkadaşlar, bugün ikinci videomuzla yine karşınızdayım. Bugün yine King Yayınlarından Sıfırdan Zirveye T Y T Matematik Soru Bankası'nın ikinci testi İşlem Yeteneği iki ile devam ediyoruz. Birinci sorumuz, işlemin sonucu kaçtır demiş. İşlem önceliği kurallarına göre bir, önce parantez içi, iki, üslü ifade varsa, üç, çarpma bölme, dört, en son toplama çıkartma işlemi yapılır. iki ile üçü çarptık, altı, bir ekledik, yedi olarak sonucumuzu bulduk. dört çarpı beşten yirmi, üçten yirmi çıktı, eksi on yedi, cevabımız Adana. Üçüncü sorumuz, sekiz bölü ikiden dört, dört ile dördü topladık, sekiz, Denizli olarak cevabımızı işaretledik arkadaşlar. Baktığımızda yine gördüğünüz gibi çarpma, toplama, çıkartma hepsi var ama işlem önceliği gereği önce çarpma işlemini yapıyoruz. beş kere üç on beş. Şimdi geldik yedi ile on beş topladık yirmi iki. yirmi iki eksi dokuzdan cevabımız on üç, yani Adana şıkkı geldi. Yine burada gidip dörtten dördü çıkartmıyoruz. Önce çarpma işlemlerini yapıyoruz. iki kere dört sekiz. dört kere üç on iki. Arada çıkartma işlemimiz var. sekizden on iki çıktı. Cevabımız eksi dört. Yine işlem önceliği gereği. Önce parantez içi. Eksi on artı altı daha. Burası eksi dört yaptı arkadaşlar. Eksi dört bölü ikiden eksi iki geldi. Burası eksi eksi artı yaptı. beş artı ikiden yedi sonucuna ulaşırız. Yine önce parantez içi, hatta parantez içinde de öncelik çarpma işleminde. beş eksi sekiz. Şimdi eşittir dedik. üç eksi beşten sekiz çıktı. Eksi üç. Bir de önümüzde eksi var. Eksi eksi daha artı yaptı. üç artı üçten altı cevabımız, yani Denizli şıkkı. Yine geldik. üç ile altıyı çarptık. on sekiz artı sekiz. on ikiyi dörde böldük. üç. Bir de önünde eksi var. Eksi üç. Ne yaptı? on sekiz, sekiz daha yirmi altı. üç çıktı. yirmi beş Edirne cevabımızı işaretledik arkadaşlar. altıyı ikiye böldük üç. iki artı üçten beş geldi. Yani ne oldu parantez içimiz düzenlersek? üç eksi beş. üçten beş çıktı. Eksi iki. iki çarpı eksi ikiden cevabımız Bursa eksi dört. onuncu sorumuza geldik arkadaşlar. Yine parantez içinden başlıyoruz. ondan dört çıktı altı çarpı üç bölü. Yine işlem önceliğimiz çarpma işleminde dört kere üç on iki. Bir de önünde eksimiz var. Eksi on iki. altı kere üç on sekiz. ondan on iki çıktı. Eksi iki. Pozitif bir sayının negatif bir sayıya bölümü negatif yapar. on sekiz bölü ikiden dokuz. Yani eksi dokuz olarak cevabımızı bulduk arkadaşlar.
X dört, Y eksi üç, Z iki olduğuna göre ifadesinin değeri kaçtır? X'i, Y'yi, Z'yi sırasıyla yerlerine yazıp işlem önceliğine dikkat ederek işlemlerimizi başlatalım. dört çarpı eksi üç artı iki bölü dört artı eksi üç çarpı iki. İşlem önceliği için önce çarpma işlemi eksi on iki artı iki bölü aşağıda da çarpma işlemini yaparsak dört eksi altı olur. Eksi on iki artı iki ekledik. Eksi on. dörtten altı çıktı. Eksi iki. Eksi on bölü eksi ikiden cevabımız artı beş Edirne olarak buluruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, on ikinci sorumuz. Bir seksek oyununda her atlama sırasında yapılacak işlemler aşağıda gösterilmiştir. Buna göre birden başlayarak sona gelene kadar yapılan işlemlerin sonucu kaç olur demiş bize. Önce işlem önceliği iki kere üç, burası altı yaptı. Aşağıda ne var? bir eksi altı. Yani burası ne yaptı? birden altı çıkartıyoruz. Eksi beş. Eksi beşe artı dört eklememizi istiyor. Eksi beşe artı dört ekledik. Cevabımız eksi bir geldi. Burada yine artımız var. Ama önce işlem önceliği geri beş kere altı otuz. Yani şuradan otuz artı eksi birden yirmi dokuz, yani Edirne cevabına ulaşırız sevgili arkadaşlar. on üçüncü sorumuz. İşlemi yapılırken sırasıyla aşağıdaki adımlar izleniyor. Buna göre ilk hata hangi adımda yapılmıştır? Şimdi baktık. Önce ne yapmış? üçten yediyi çıkartmış. Çünkü en içteki en küçük parantezden başlamamız gerekiyor. Doğru. Diğerlerine daha hiç dokunmamış. Adım adım gidiyor. Sonra eksiyle eksiyi çarpmış. Artı yapmış. Doğru. Oradan sonra altıyı ikiye bölmüş. üç demiş. üç artı dörtten devam etmiş. Doğru. üç artı dört yedi demiş. iki ile çarpmaya gelmiş. Doğru. Evet, hatamız burada. Önce çarpmayı yapmak yerine önce beşten ikiyi çıkart üç demiş. üç çarpı yedi demiş. O zaman ilk hatamızı Edirne'de bulduk arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendimi daha da geliştireceğim. Daha iyi size videolar hazırlamak için elimden gelen her şeyi yapacağım. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoların devamı gelecek peşi sıra. Beğen